Bir yandan e, İsrail, bütün bunların arkasında ne var ve tabii bütün bunların hedefinde kim var e, diye bakıyorduk. E, İsrail'in sahadaki durumuna geçtiğimiz saat öyle başlamıştık. E, İsrail'in sahada ne durumda olduğuna bakalım. Çünkü o zaman bölge dışındaki bu akıl almaz saldırılar biraz daha e, ayakları yere basacak. Gazze'de çok başarılıyız. Yani perişan ettik. E, öyle böyle değil. Hani binlerce Hamas, binlerce terörist Hamas da demiyor. Binlerce teröristi öldürdük falan dese de İsrail ordusu e, milyarlarca dolarlık harcamalara rağmen Gazze'de sıkışmış durumda. En son dört İsrail rehineyi daha İsrail ordusu bizzat öldürdü. Sahaya bakalım, kaldığımız noktadan devam edelim. Yani sahada ne durumda da dışarısı böyle bir ateş çemberine döndü. Hocalarımızın yorumları devam edecek.
עוצרים עד שמנצחים.
Zafere kadar durmayacağız.
אסור לעצור את המלחמה עד שנשלים את כל יעדינו.
Hamas'ın ortadan kaldırılması, tüm rehinelerin geri getirilmesi ve Gazze'nin artık İsrail'e tehdit oluşturmamasının sağlanması gibi tüm hedeflerimize ulaşana kadar savaş durmamalı.
חיסול החמאס, כל חטופינו, והבטחה שעזה לא תהווה עוד איום על ישראל. אני אומר זאת הן לאויבינו והן לידידינו.
İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu binlerce Filistinlinin katledilmesine yol açan savaşın süreceğini tekrarladı ama İsrail ordusu Gazze'de hedeflerine ulaşmaktan hala çok uzakta. Aksine Gazze, İsrail ordusu için kaotik bir bataklığa dönüştü. altmış altı ton bomba atılmasına rağmen direniş kırılamıyor. Hamas hala etkili gerilla taktikleriyle karşı koyuyor. İsrail ordusu meskun mahal çatışmalarında büyük kayıp verdi. Hayatını kaybeden İsrail askeri sayısı yüz yetmişi geçti. Bunların yaklaşık otuzu yüksek rütbeli subay. En az on sekiz askerse dost ateşinde öldürüldü. Yaralanan ve sakat kalan yüzlerce asker daha var. Bu tablonun en önemli sebebi ordunun yüzde elli beşinin eğitimsiz olması. Şehir savaşlarına çok sayıda deneyimsiz yedek asker katıldı. Ancak İsrail ordusunun elit birimi Golani taburları bile Şucaiye'de pusuya düşürülüp bozguna uğradı. İsrail bunun üzerine Golani taburları da dahil olmak üzere binlerce askerini Gazze'den çekme kararı aldı. Gazze'deki fiyaskoyu İsrail basını da yazıyor. Yediot Ahronot gazetesi dördüncü ayına giren savaşın maliyetinin altmış milyar dolara ulaştığını yazdı. Buna askeri harcamaların yanı sıra sektörlere yapılan yardımlar da dahil. Haberde en pahalı savaşta İsrail hedeflerine henüz ulaşılamadı denildi. Savaş yüzünden ekonomi ve eğitimin darbe aldığı, ülke içi güvenliğin de olumsuz etkilendiği belirtildi.
Hamas'ın yedi Ekim saldırısında büyük istihbarat zaafı gösteren İsrail, Gazze'deki savaşta ordusunun sanıldığı kadar güçlü olmadığını da gözler önüne serdi. Ancak bunu şaşırtıcı bulmayanlar var. Zira İsrail ordusu benzer hezimeti iki bin altıda Lübnan'da da yaşadı. Hizbullah'a karşı net zafer kazanamadı. İsrail ordusu tüm bunlara rağmen durmuyor. İsrail Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi bütün yıl Gazze'de savaşacağız dedi. Netanyahu yönetiminin en büyük müttefiki Amerika Birleşik Devletleri ise Gazze'de aktif savaş aşamasının bir an önce sona erdirilmesinden yana. Blinken, İsrail'e yapacağı ziyarette bu konuda baskıda bulunacak. Amerika Birleşik Devletleri, İsrail'in Hamas'ı yenememesi ve Gazze'de bozguna uğraması halinde Orta Doğu'da dengelerin İran'ın lehine değişmesinden korkuyor.
Şimdi İsrail ordusunun e, birazdan da açıklamaları ekrana taşıyacağız. Nereden bakarsanız bak, yani kendi ağzıyla, yani tabii ki felaketin boyutunu küçültmeye çalışsa da korkunç bir sivil katliamını övüne övüne, iftihar ede ede Netanyahu kabul etti.